Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yıldız'ın kına gecesinden eğlenceli fotoğrafları geldi. Yıldız'ın kına gecesinde neler yaşandı? Hemen fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Yıldız'ın olaylı fotoğraflarını kına gecesinden sizlere sunuyorum. Hiç görmediğiniz fotoğrafları hemen sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Yıldız Atıksu'dan yepyeni görüntüler gelecek kına gecesinin. Kına gecesinin elbiseleriyle olan fotoğraflarını hemen sizlerle bölüşüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.